Grip olunduğunda ilk aşamada geleneksel yöntemlere başvurulabiliyor. Öncü Haber ekibi olarak Düzceli vatandaşları grip mevsiminde geleneksel yöntemleri mi yoksa doktora başvurmayı mı tercih ettiklerini sorduk.
İsmail Tanış, doktora başvuruyoruz ya. Evde yok canım. İlaçları alıp evde görüyoruz. E, ekseriyette zaten raporluyum ben. Raporuma karşı ilaçlarımı veriyorlar. Kova var. Grip olduğunda ben e, nefes alma verme şeysi var, maskesi. Onu kullanıyorum. Sonra fısfısım var, mentolin. O daha da faydalı geliyor.
Zafer Topkaroğlu. Direkt sağlık ocağına gideyim. Yeterli. Bazı şeylerde yeterli yani. Evde bir rambul çayı kaynatıyorum. Nane limon yapıyorum. Öyle böyle idare ediyorum. Geçiyor. Ama biraz uzun sürüyor ama geçiyor. Grip hapı, şurup.
Yusuf Karagüller. Şimdi sağlık kuruluşuna gerekirse şimdi önemli olan konuda hastaneye başvurmak gerekir. Ama e, normal bir konumda da sağlık ocaklarına başvuru olması gerekir. Yani şimdi her başım ağrıdığında hastaneye gitmenin bir anlamı yok. Ağır hasta olan insanların tabii ki hastanede başvuru yapması daha iyidir. Ama yani sonuçta nezleydi, gripti işte bu tür şeyler hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz, doğru mu? Bu konuda da ne yapmamız lazım? Sağlık kurumlarına, sağlık ocaklarına başvuru yapmamız gerekiyor.
Alaaddin Ergül. Doktora doktora evde kendi tedavini nasıl yapacaksın? İyi alıyoruz. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hepsi yalan be. Vallahi. Hepsi yalan. Çay. İç çayı tamam. İlambur falan. Haybiye para verme İlambur'a.
Coşkun Güney. Şimdi öyle bir şey ki e, ilkin doktora giderim, gitmem değil yani. Sağlığım için tabii oraya gideceğim. Ama onların vermiş olduğu ilaçlar hepsini kullanmam. İmkan olduğu kadar. Kendim doğal şeyler, limonlu çay, kıvır zıvır. Ve bugün sarımsak dünyanın her yerinde internet için bir ilaçtır. Beslenme, güzel düşünme. Yani grip gelip geçici bir şey. Yalnız burada araçlarda, Düzce'de araçlarda buhar, otobüslerde, ne bileyim ondan ona, ondan ona nefes nefes, nefes nefes bulaşıyor. E, mideden falan bir sıkıntı olursa sarımsaklı e, yoğurt, ama doğal yoğurt, öyle hazır yoğurt değil. Onlar, yani soğan deyip geçmeyin. Antibiyotik soğan, soğan. Sağlık insanların kendi elinde. Her şeyin ilacı güzel düşünmek, güzel yaşamak.
İsmim Recep Ali. Gripse veya soğuk algınlıysa evde nane limon ee, şey yaparım. Ee, bunu denerim. Ama eğer gitmiyorsa veya çok ilerlemeye durum varsa o zaman giderim. Yani doktora. Yoksa onun dışında öyle elimi kolumu sallayarak doktora giden biri değilim.
İsmim Şeyma Çağrıcıoğlu Şahin. Geleneksel tedavi yöntemlerini kullanıyorum. Nane, limon, zencefil, zerdeçal karışımı. Ondan sonra sarımsak vesaire bu tür şeyleri kullanıyorum. Yeterli olmadığı durumda sağlık ocağına gidiyoruz. Yani doktordan doktora değişiyor ama kendi sağlık ocağımızdaki doktor gayet güzel ilaçlar veriyor. Onların verdikleri yeterli oluyor.